Bay Ağaç Değişiyor. Yazarı Hülya Biyan. Mırmır camdan bakıyordu. Bay Ağaç tam karşısındaydı. İşte orada yapraklarını hafif hafif sallıyordu. Mırmır'ın en sevdiği oyun arkadaşı Bay Ağaç'tı. Ona tırmanmayı ve onunla konuşmayı çok severdi. Derken havalar biraz soğudu. Güneş bir göründü bir kayboldu. Mırmır artık bahçeye pek çıkamıyordu. Hem Bay Ağaç'ın yaprakları da sararmaya başlamıştı. Bay Ağaç'ın yeşil yaprakları sararırken Mırmır ise oyun oynuyor, mırıl mırıl uyuyor, mama yiyor, bazen de camdan arkadaşını izliyordu. Bay Ağaç'ın tüm yaprakları sonunda kahverengi ve sarıya döndü. Bir gün hafif bir rüzgar esti ve sarı yapraklar azıcık sallandı. Rüzgar bu kez kuvvetlice esti ve kahverengi sarı yapraklar döne döne düşmeye başladı. Mırmır, ne güzel olurdu yere düşen kahverengi ve sarı yaprakların üzerinde zıplamak, onları yakalamak dedi. Düşen yaprakları yakalamanın heyecanıyla kapıya fırladı. Kapının altındaki ona özel bölmeden dışarı çıktı. Bay Ağaca sarıldı ve yaprakların üzerinde oynamaya başladı. Aniden bir rüzgar esti. Mırmır üşüdüğünü hissetti ve özel bölmeden tekrar eve girdi. Akşam olunca evin annesi geldi. Mırmır sevindi. Annenin ayaklarına dolandı. Sevgi dolu kollara atıldı. Okşandıkça mır mır mırladı. Güneş bulutların arkasına saklandı. Hava iyice soğudu. Mırmır'ın tüyleri kalınlaştı. Böylece kışa hazırlanmış oldu. Hem artık onu sıcak tutacak bir minderi vardı. Mırmır'ın canı oyun oynamak istedi. Evin annesi işim var Mırmır, daha sonra dedi. Mırmır üzüldü. Onu neyin eğlendireceğini düşündü. Keşke en, en yakın arkadaşının yanına gidebilseydi. Ama onu sadece bir süre izleyebilirdi. Hava o kadar soğuktu ki dışarıda üşüyüp hasta olabilirdi. Cama koştu. Minderine kuruldu. Yine döne döne bir şeyler düşüyordu. Aa, o da ne dedi Mırmır. Bay Ağaç ve yerler bembeyaz olmuştu. Mırmır içinden işte yine zıplamak, oynamak, yakalamak istiyorum dedi. Patisini camda bıraktığı izi beyazların üzerinde hayal etti. Biraz üşüdü ve battaniyesine sarınarak düşen karları izledi.
Evin annesi işi bitince geldi. Bir de yumak getirdi. Mırmır'ın üzülmesini hiç istemezdi. Doğrusu Mırmır üzülse bile beklediğine değmişti. Yorulana kadar oynadı. Yorulunca da mırıl mırıl uyudu. Günler günleri, aylar ayları kovaladı. Güneş saklandığı yerden azıcık yüzünü gösterdi. Bir gün pencere birazcık açıldı. İçeri giren temiz hava Mırmır'ı heyecanlandırdı. Evin annesi kapıyı araladı. Mırmır dışarıya çıktı. Hava henüz düşündüğü kadar sıcak değildi. Mırmır üşüyüp içeri geri girdi. Heyecanı yarım kaldı. Kulaklarını sarkıttı. Camın önüne yürüdü. Evin annesi yanına oturdu. "Üzülme Mırmır" dedi ve onu yavaş yavaş sevdi. Bay ağacın artık misafirleri vardı. Ağacın kovuğundan minik bir sincap başını uzatmıştı. Heyecanla o da değişen doğayı izliyordu. Anne serçe bay ağacın dallarına yuva yapıyordu. Bay ağaç yeni yeni yeşilleniyor, minik minik çiçekler açıyordu. Günler geçtikçe yuva yeşil yapraklardan görünmez oldu. Kuş cıvıltıları artmıştı. Belli ki yeni yavrular doğmuştu. Mırmır sıkıldıkça cama koşuyordu. O sırada yavru kuşlar biraz büyüdü. Annelerinden uçmayı öğrendi. Yemyeşil yaprakların arasındaki çiçekler kırmızıya döndü. Güneş saklandığı yerden iyice çıktı. Evin annesi pencereyi açtı. Mırmır evin annesine baktı. "Dışarı çıkabilirsin" dedi evin annesi. Mırmır bir sıçrayışta bahçeye çıktı. Hızlıca ağaca tırmandı. En sevdiği arkadaşına kavuştu. Üstelik yeni bir arkadaşı daha olmuştu. Komşusunun kedisi Sarman ilk defa dışarı çıkıyordu. Mırmır'a bay ağacın neden değiştiğini sordu. Mırmır gülümsedi. "Mevsimler" dedi.